Selam arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en büyük sorusuna cevap arıyoruz. 0 IQ ile Minecraft oynanır mı? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 0 IQ ile Minecraft oynayacağız. Gerçi karakterimden gördüğünüz gibi zaten 0 IQ. Arkadaşlar bu arada isterseniz videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yapıyorum çünkü bazen unutuyorsunuz arkadaşlar abone olup like atmayı. O zaman videoya geçelim hemen. Evet. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi önce bizim 0 IQ Minecraft oynamamız için aynen şuradan atlayıp hiç fall damage yemeyeceğiz. Şu köye gitmeliyim kesinlikle. Ah. Kesinlikle shift basarak gitmeliyim. Öyle daha hızlı gidelim. Ah, zıplayamıyorum. Neyse. Allah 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 Allah. Biraz mantıksız gibi görünüyor ama. Değil mi? Mantıksız mı sence böyle yürüme? Evet, mantıksız. O yüzden biraz daha hızlı gitmek için ayağa kalkmalıyım. Ama yürüyerek gidelim. Öyle daha hızlı olur. Ya koşmak tabii tercih ama neyse koşalım. Ha, 0 IQ ile Minecraft. Merhaba koyun arkadaş olalım mı? Hayır. Tamam, olmayalım. Aa, lan seninle niye takas yapamıyoruz ya biz ya, salak köyü takas yapamıyoruz. Ha. Oo. Ekmek. Tamam. Yeter bu kadar bu. Kesinlikle bu ekmeği yemeliyim. Oo, bir tane daha süper duper ev var. Buna da gireceğim. Bunları alayım. Portalı yapabilirim belki. Bence çok akıllıca. Ama bu köpeklere kesinlikle saldırmalıyım. Gelin küçük küçük. Ananı, bunlar niye bana saldırıyor ya? Arkadaşlar vallahi hiçbir şey anlamadım. Bunlar bana niye saldırıyor şimdi? Durun ya, öleceğim. Allah kahretsin, ölüyorum. Geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar. Aa, geliyorlarmış. Sıçtık.
Gelmiyor galiba. Kapattım kapıyı. Ana öldük la. Neyse tekrar gidelim köye. Ya hayır, bütün güzel itemlerim düştü. Zaten sadece obsidyenim vardı ama. Dümdüz gidersem köye varırım herhalde, değil mi? Çok mantıklı. Dümdüz gideceğim. Nerede düşmüştüm bütün harika mükemmel eşyalarımı? Galiba burada. Şu evde. Yok, burada değil. Nerede? Eşyalarım gitti. Ha, burada. Bütün o olay meali burada gerçekleşmişti. Neyse. Merhaba köylü. Aa, sen hiç takas yapmayı bilmiyorsun. Yere git. Mesela okumayı bilmiyorum. Merhaba golem. He, şimdi golemi keseceğim. O yüzden evin içine girdim. Nerede bu gerizekalı golem? Aha geldi. Bence benim şu an bir kılıca ihtiyacım var. Süper kaçış planı. Ya ben bunu nasıl akıl edebildim lan? Çok beyinli bir insanım kesinlikle. Evet. Burada kılıç olacak. Ah, kılıç. Bence bakayım kaç saldırı hasarı. Bu ne lan? Demir bacağı zırhı mı? Bu ne lan? Neyse. Kılıç bu. Tamam. Ne vurdu lan bana? Allah bir şey bana vurdu. Ha bak ben ne kadar akıllıyım, gördün mü? Tamam, golemi kestik. Oley demir. Al sana demir. Ha. Ya da ben demirimi atmayacağım köylüye. Bu ne lan, bu çiçek ne arıyor orada? Neyse. Çiçeği kesinlikle köylüye atmalıyım. Ya da dur ya, şu çiçekleri ekeyim şuradan alıp. Abi bir tane de ekmek varmış.
Şunları ek. Sağ tıklıyorum, ekilmiyor bunlar. Aman neyse, kalsın envanter. Bak domuzlar, benim kılıcım var. Ho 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 ho, öldü. Dur, bunları ısıtmam lazım. Lava ya bir türlü gitmiyor. Ha, gitti. Şuna gitsin. Bir daha. Ocaktan gelen sıcağı alabiliyorum şu an. Oha, ocak akıyor. Oha, kaçmam lazım. Aha, zombi. Gel lan buraya. Evet, bence 0 IQ ile Minecraft oynamak biraz zor ya. Uyuyalım. Ben kılıcım nerede? Ah, buradaymış. Benim o ocak yemeğimi aldı ya. Acaba karnım acıkmıştı ya, ne bileyim ki. Neyse. Uyumam lazım. Oldu. Şu an çıkmam lazım. Vermedi. Merhaba Bay Mö. Senin kaç IQ'un var? Aa, 13. 10 13 IQ'su benim 1 IQ'm. Lan o benden daha mı akıllı? Neyse, ben gidip şurada bir tane portal görmüştüm galiba. Adı portal mıydı neydi öyle bir şey. Ha, zorttan portalmış bu. Adı öyle zaten bakın. Formlarda da yazıyor zaten yani. Zorttan. <laughs> Neyse. Aa, lav. Bu kadar ocağın burada ne işi? Aha, havada süzülen bitki. Evet, şu an galiba yeterli bloğum olacak. Portal yapmak için yeterli bloğum olabilir. 6 tanecik. Bir şu. Altın elma. Ateş şu. Çakmak taş.
La, bu ne lan? Böyle oyun oynuyor. Neyse, bu çok kötü bir şeymiş. At gitsin. Bu yine geldi ya. Neyse, bu demir bacak boku çok kötüymüş. At gitsin. Evet. Portalımız tamamlandı. Şimdi yakabiliriz onu. Evet, ben biraz salağım arkadaşlar. Yanlış yap. Lan. Olmadı. Ha. Olmadı. Küstüm. Ama blok da vermiyor. Bu ne biçim şey ya, neyse. Aa, ocağa gireyim kesinlikle. Biraz ısınabilirim. Neyse, boş ver ocağa girmeyi şimdi. Evet, portala giriyorum arkadaşlar. Hazırsanız evet, portalımı yaptım. Hıh. Olmadı. Aa!